Arkadaşlar merhabalar, Deneyim Satranç YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Çağdaş Karadağ. Bugün sizlerle temel mat paternlerinden başlayacağız ve oyun sonuna giriş yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz oyun sonu bizim için çok önemli bir aşama. Satrançımızı geliştirmek için ve satranç oyun gücümüzü artırmak için oyun sonlarını çok iyi çalışmalıyız arkadaşlar. Oyun sonu öğrenirken ilk başta temel matlardan başlıyoruz. Daha sonra şah ve piyonun olduğu oyun sonları, yani bir piyonlu vezir çıkmayla ilgili oyun sonları, opozisyon kavramı, kale kuralı gibi temel kavramları göreceğiz. Ondan sonra piyona karşı vezir, piyona karşı kale gibi e, temel teorik konuları gördükten sonra ilerleyerek adım adım e, basitten zora doğru, basitten karmaşağa doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi karşımızda kale matı. Evet, kale matını nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar iki tane farklı yöntem var. Birincisi kutu yöntemi dediğim yöntem. Diğeri ise adım adım rakip şahı kenara doğru sürükleme yöntemi ve yandan şah çekerek ilerleme yöntemi. Tabii bu iki yöntemi karıştırabilirsiniz. Yani iki yöntemin harmanlayarak da çözüme ulaşabilirsiniz. Tabii burada önemli olan arkadaşlar elli hamleden önce rakip şahı mat etmek. Tabii ki siyahlar ne yapmaya çalışacak? Şu an hani savunan taraf siyah olduğu için şahı mümkün olduğunca merkezde tutmaya çalışacak arkadaşlar. İlk aklımıza gelen hamle burada kale A dört. Kale A dört hamlesinde biz neyi başarıyoruz? Öncelikle arkadaşlar kalemiz burada dördüncü sırayı tutarak ve A dikeyinde de hayali bir kutu oluşturmuş durumda. Ve bu kutuya siyah şahı hapsetmiş durumda. Siyahlar şimdi o kutunun dışına çıkamaz. Şimdi siyahlar merkezde kalıp hatta kaleye saldırma fikirleriyle oynamaya çalışsın. Ben burada arkadaşlar şahımı yaklaştırıyorum. Şah D iki, şah C beş, kalemize yaklaşmaya çalışıyor. Şahımı geliyorum. Şah C üç, şah B beş. Şimdi kaleyi isterseniz kaçabilirsiniz. Yani aynı yatayda kaçabilirsiniz. Ama burada şah B üçte güzel bir hamle. Şimdi şah C beş oynuyor. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar şahımı kaleye yaklaştırdıktan sonra kutuyu küçültebiliyorsam küçülteceğim. Yani kalemle oluşturduğum kutuyu ne kadar küçültürsem şah o kadar e, hareket alanı kısıtlanacak. Bunu yaparken asla şah çekmeyeceğim. Şah, şah çekme hamlesini en son yapacağım arkadaşlar. Eğer kutuyu küçültemiyorsam ne yapacağım? O zaman da şahımla hamle yapacağım. Şahımla kaleyi koruyacak şekilde e, rakibe hamleyi vereceğim arkadaşlar. Burada bakıyorum kutuyu küçültebiliyor muyum? Evet. Mesela şu anki kutumuz bu şekilde. Şimdi ben kaleyle bir yana oynadığımda kale B dört hamlesiyle bu sefer kutumuz birazcık daha küçüldü arkadaşlar.
Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş kare daha küçüldü. Şimdi oynayacak. Şah D beş oynadı. Bakıyorum kutuyu küçültebiliyor muyum? Evet, sizler de buldunuz diye ümit ediyorum. Kale C dört hamlesi. Evet arkadaşlar, kutuyu birazcık daha daralttım. Şah E beş. Şimdi kutuyu küçültebiliyor muyum? Buraya oynayabiliyor muyum kalemi? Hayır. Şah çekmem e, şu an için bir anlam ifade etmiyor demiştim. En son şah çekeceğiz demiştim. Kutuyu küçültemiyorsam şahımı yaklaşacağım. Şah C üç hamlesini oynayacağım. Rakip tabii ki merkezde kalmaya çalışıyor. Şah D beş. Bakıyorum kutuyu küçültebiliyor muyum? Hayır. Kale D dört hamlesi işe yaramıyor. Böyle oynarsam eğer rakip şah tekrar kutunun dışına çıkabiliyor. Burada tabii ki bu durumda bu sefer yeni kutu, yeni kutumuz oluşacak. Yani şah C beş hamlesinden sonra böyle bir kutuya hapsetmiş de olabiliriz ama kutuları değiştirmeye gerek yok arkadaşlar. Rakibi e, belirlediğimiz kutuya göre sıkıştırmaya devam etmekte fayda var ilk etapta. Şah D üç hamlesini yapıyorum. Şah E beş. Küçültebiliyor muyum? Evet. Kale D dört ile birazcık daha daralttım kutuyu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şah F beş, kale E dört, şah G beş, hemen şah E üç oynuyorum. Şah B beş, şah D üç ve giderek arkadaşlar rakip köşeye doğru gitmek zorunda kalıyor. Burada tabii ki kutuyu küçültemiyorum gördüğünüz üzere. Kaleyle böyle oynamak isterdim aslında. Birazcık daha daraltmak isterdim. Ama yapamadığım için şahımla oynadım. Şah G beş, tekrar şahımla oynuyorum. Ve kale F beşi oynadım. Artık siyah şah gördüğünüz kalelerden dışarı çıkamıyor arkadaşlar. Benim kalemden dolayı bu kutudan dışarı çıkamıyor. Şah G yediye birazcık daha daralttık kutuyu. Kale F yedi. Şah H yedi hamlesine tabii ki şah F beş, şah E altı da olabilirdi. Oynadım. Şah G yediye, şah G beş, şah H yediye kutuyu birazcık daha küçülttüm. Şah G altı, şah H sekize daha fazla küçültemiyorum. Şimdi şahımın konumunu düzelteceğim ve en son mat yapacağım arkadaşlar. Şah F altı oynadım. Şah H yediye, şah F yedi ve rakibin tek hamlesi var. O da şah H sekiz. Artık köşeye geldiğinde kutuyu daraltmayacağım. Çünkü bu sefer oynayacak hamlesi kalmayacak rakibin. Pat olmasını da istemiyorum. Ve bu pozisyonda nereden şah çekmem lazım? Tabii ki kale H altıdan arkadaşlar. Şah çekiyorum ve rakibi mat ediyorum. Tabii ki buradan şah çekersem olur muydu? Olmaz arkadaşlar. Rakip şah H yediye kaçabilirdi. Bu bir yöntem arkadaşlar. Tabii diğer yöntemde de bizler ne yapıyoruz? Ee, Yine alanını daraltıyoruz. Rakip şahı kısıtlıyoruz. Kutu yöntemiyle diğer yöntemini birleştirebiliriz arkadaşlar. Mesela burada da o yöntemi göreceğiz. İlk hamlem kale E sekiz. Mümkün olduğunca rakip şahı merkezde tutmamaya ve rakip şahı bir küçük bir alana hapsetmeye çalışan bir hamle. Şah D beş. Şimdi şahımı yaklaşıyorum. Şah G iki, şah D dört. Tabii ki merkezde kalmaya çalışıyor. Şah F üç, şah D beş. Şimdi burada tabii kutu yöntemini bilenler burada kale E dört ile devam edebilir ve rakip şahı bu yana doğru sürükleyebilir. Tabii şah F dört de gayet güzel bir hamle. Çünkü burada rakip benim karşıma geçemiyor arkadaşlar. Ben onu istiyorum. Rakip şaha bir at mesafesi kadar, yani at opozisyonu da diyebiliriz bu konuma. At mesafesi kadar rakip şaha yaklaşıyorum kendi şahım ile. O benim karşıma geçtiği anda yandan şah çekeceğim. Bu da diğer yöntem arkadaşlar. O yüzden geçmiyor. Şah D altı oynuyor. Tabi burada e, şah F yedi hamlesiyle devam edebilirim. Diğer yöntemi söyleyecek olursam. Kale E beş de güzel bir hamle. Yine şahı hapseden bir hamle. Şah C altıya, şah E dört geldim. Şah B altıya, şah D dört. Yine şah C altı geldiğinde bu sefer arkadaşlar tabii yöntemimden, benim yöntemim, kutu yöntemini uygulayanlar için şah kale D beş hamlesi güzel bir hamle. Kale E altı hamlesi de burada kazanıyor. Çünkü rakip şah D yediye gitmek durumunda. Eğer B beşe kaçarsa bizim için daha kolay olacak. Ben basitçe bakın arkadaşlar altıncı sırada kalem bekliyor. Kale G altı mesela bekliyorum. Rakip şah buralara giremiyor. Mecburen ya böyle gelecek. Böyle gelirse zaten iyice hapsolmuş, hapsolmuş olacak. Şah B dört hamlesini yaparsa da benim karşıma geçtiği için ben yandan şah çekeceğim. Eğer şah böyle geldiğinde bekleyeceğim arkadaşlar. Mesela bu sefer B dikeyinde bekliyorum. Rakibi A dikeyine hapsettim. Gelmeye çalışsın. Şimdi şahımla yaklaşıyorum. Gelsin. Hemen sona doğru geçiyorum. Bakın bu tarafa doğru açmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu sefer rakip şahı A dikeyinde tutmak istiyorum. O yüzden kalem nerede olmalı? B dikeyinde olmalı arkadaşlar. O yüzden kale B bir gibi bir hamle yapabilirim. Geldiğinde şimdi burada bir bekleme hamlesi yapacağım. Çünkü ben onun karşısına geçersem o ne yapacak? Kaçacak. Bir daha geldiğinde belki yine eski yerine gelecek. O yüzden ben bu durumda arkadaşlar ben karşısına geçmeyeceğim. O pozisyonu almayacağım. At mesafesini koruyacağım. Ve burada kalem ile B dikeyinde bekleyeceğim arkadaşlar. Mesela kale B iki hamlesi olabilir. Rakip şah Uzaklaşmaya çalışacak. Takibe devam edeceğim. Şah C altı. Uzaklaşmaya çalışacak. Takibe devam edeceğim. Artık kaçacak yer yok. Uzaklaşacak bir durum söz konusu olmadığı zaman mecburen benim karşıma gelecek. Ondan sonra yandan mat yapacağım arkadaşlar. Evet, bu son olarak anlattığım e, ilk öğrenenler için daha kolay gelebilir. Ama ilk anlattığım arkadaşlar kutu yöntemi, o da aslında çok basit bir yöntem. İkisini beraber de bu şekilde karış, e, mixleyip, harmanlayıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz bol bol konumları dizip hem siyahlarla hem beyazlarla tahta üzerinden çalışabilirsiniz. Alıştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki konuya geçelim. Burada tabii ki bu soruda herhangi bir kale hamlesini yaparak üç hamlede mat yapabiliyoruz arkadaşlar. İsteyenler videoyu durdurabilir. Evet, şimdi kale ile bekliyorum arkadaşlar. Mesela kale D üç hamlesini yaptım. Şimdi sıra siyahta. Siyahlar şahıyla zaten buralara gelemiyor. Ya E sekiz oynayacak ya da C sekiz oynayacak. Mesela şah E sekiz oynasın. Şah E sekiz hamlesi. Şimdi arkadaşlar buradaki mantığım benim rakip şahı benim şahımın karşısına geçmeye zorlayacağım. Bunu ben nasıl yapabilirim? Şu an bakıyorum siyah şah nereye gitmek istiyor? Bakın buralara gitmek istiyor. F sekizde F yedi karesine. Bir de tabii ki D sekize gidebiliyor şu an. Rakip şahı D sekize zorlayabilmem için rakip şahın elinden şu iki kareyi almam lazım. Oralara gitmesini engellemem lazım. Tabii ki sizler buldunuz arkadaşlar burada. Kale F üç hamlesi ünlem. Güzel hamle. Rakip şahı Zugzwang'da, yani hamle sıkışmasında bırakan bir hamle. Rakip şah oynamak istemiyor şu an. Şah D sekiz geldiğinde de tabii ki kale F sekiz mat oluyor arkadaşlar. Toplam bakın pozisyonda üç hamlede mat. Herhangi bir kale hamlesi. Mesela böyle geldi. Kale H bir oynadı. Şimdi nereye oynarsa mesela buraya oynadı. Şah C sekiz oynadı. Şimdi buralara kaçmak istiyor. Ben rakip şahı kendi şahımın karşısına geçmeye zorlamam için ne yapmam lazım? Kale B bir oynuyorum. Geçtiği anda hemen matı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir yöntem. Şimdi ikinci öğreneceğimiz mat teması vezir ile mat arkadaşlar. Bu da kale matı mantığıyla ilerliyoruz. Tabii vezir olduğu için çok daha kolay. Yalnız burada arkadaşlar e, pat durumları daha çok söz konusu olabiliyor. O yüzden özellikle şah köşeye sıkıştığında, hatta kendi şahım ve vezirimle şahı kenarda bile pat durumları oluşabiliyor. Buna dikkat edeceğim. Çok acele etmeyeceğim. İlk mantığım arkadaşlar tabii ki rakip e, Şahı sıkıştırmak. Bunun için kendi taşlarımı saldırı pozisyonlarına geçirmem lazım. Burada herhangi bir şekilde vezirimle rakip şahı kısıtlayabilirim. Mesela vezir G dört hamlesi veya vezir D sekiz şah çekiş hamlesi bile olabilir. Vezir D beş bile olabilir. Yani burada kazanç yöntemi birçok yöntem var. Şimdi mesela vezir G üç şah çekelim. Bu da olabilir. Şah E dört. Rakip şah mümkün olduğunca merkezde kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şahımı yaklaşıyorum. Şah G yedi, şah D dört, şah F altı. Şahımı yaklaştım. Şimdi arkadaşlar burada mesela şah E dört oynasın. Şah E dört oynasın. Ben şimdi burada rakip şahı giderek merkezde kalmaktan uzaklaştırmam lazım. Yani rakip şah burada buralarda barınamasın. O yüzden ne yapacağım? Vezir D altı gayet güzel bir hamle. Artık rakip şah bu merkez karelerinde bulunamıyor. Mecburen ne yapacak? Şah D üç gibi bir hamle yapacak mesela. Bundan sonra yavaş yavaş vezir D dört mesela geliyorum. Artık rakip şah tamamen iyice sıkışıyor. Mesela şah E iki oynasın. Şahımı yaklaşabilirim basitçe. Mesela tekrar gelsin şah F üçe. Şimdi burada arkadaşlar birçok yöntem var. Tabii ki mesela şah çekip kısıtlayabilirsiniz. Vezir D iki de güzel bir yöntem. Çünkü şah G üçe zorluyorum rakibi. Vezir E iki, şah H üç. Mesela şimdi arkadaşlar güzel bir hamle var. Şah F dört oynuyorum. Artık siyahlar şahıyla tek hamlesi var. H dört'ü oynayacak ve bu durumda ya vezir G dört'ten ya da vezir H ikiden şah ve mat yapabiliyorum. Vezir de tabii ki tam karşısından da mat yapabildiğim için çok daha alternatif hamlem mevcut. Şimdi bu noktada yeni başlayanlar için çok daha kolay bir yöntem var. Hemen arkadaşlar ilk adımımız şaha bir at mesafesi kadar yaklaşmaya çalışmak. Şimdi bunu ilk başta şah çekerek başlayabiliriz. Mesela şah çektik diyelim. Mesela rakip şah kaçtı. E ikiye kaçtı veya E üçe kaçsın. Şimdi arkadaşlar şu an vezirimle rakip şahın at mesafesi kadar uzaklıkta bulunuyorum. Tamam. O zaman bekleme hamlesiyle şahımı yaklaşabilirim. Şimdi bundan sonra rakip şah ne yaparsa yapsın onu taklit edeceğim arkadaşlar. Evet. Yan, e, yanlış söylemedim. Rakip şah hangi hamleyi yaparsa, hangi yöne doğru adım atarsa ben de o şekilde adım atıyorum. Mesela şah F dört oynasın. Rakip şahın gidiş yönü ne yönde? Yukarı yönde. Ben de aynısını yapıyorum bakın arkadaşlar. Aynı yöntemi yapıyorum. Mesela F üçe gelsin. Aşağı yönde. Ben de aynı şekilde takip edeceğim. Rakip şahı giderek takip ediyorum. Mesela böyle gelsin. Ben de aynı şekilde yapacağım. Aynısını takip edeceğim. Burada e, Çok kolay bir şekilde rakip şahı giderek köşeye doğru sürükleyebiliyorsunuz bu yöntem sayesinde. Bakın takip ediyorum, takip ediyorum ve rakip şah köşeye girdi. İşte burada çok dikkat edeceğim arkadaşlar. Rakip şah köşeye girdiği zaman, adım attığı zaman ben takip etmeyi bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü eğer böyle oynarsam pat olur. Çünkü sıra siyaha geçer ve hiçbir hamle yapamaz. Şah çekmiyorum. Yani pat olur. Bu durumda rakip şah zaten H bir ve H iki karelerinde serbest bir şekilde dolaşacak. İki kareden başka kareye çıkamayacak. Ve ben yavaş yavaş şahımı yardıma geliyorum arkadaşlar. Şah F altı, şah H iki, şah F beş, şah H bir, şah F dört, şah H iki, şah F üç ve şah H bir. Artık G iki karesini kontrol edebilecek kadar yaklaştığım için vezirim ile buradan çok kolay mat yapıyorum arkadaşlar. Tabii bu birazcık daha hamle sayısını artırdı mı? Evet artırdı. Ama her halükarda vezirle çok kolay elli hamleye ulaşmadan matı gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu yöntem de çok basit. Evet. Şimdi kale matını öğrendik, vezir matını öğrendik. Şimdi sırada iki fil matı var arkadaşlar. Ona geçelim bakalım. Evet, iki fil matı da çok kolay bir mat. Yine mantığımız aynı arkadaşlar. Mantığımız rakip şahı sıkıştırmak, rakip şahın hareket alanını daraltmak. Tabii ki filler olduğu için matı ben köşelerden yapabiliyorum arkadaşlar. Çünkü çaprazları kontrol edebiliyorum fillerle. Böyle bir e, kısıtlamam var benim. Ama iki fil bir arada çalıştığı zaman çok rahat rakip şahı kısıtlayabiliyoruz arkadaşlar. Burada kritik nokta fillerin omuz omuza, yani bir arada çalışması arkadaşlar ve şahımla da filleri desteklemem. Şimdi burada örnek bir konum karşımızda. Herhangi bir konum olabilir de. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, burada A üçteki fil bu çaprazı kontrol ediyor. A ikideki fil de bu çaprazı kontrol ediyor. Şu an siyahlar bakın şöyle bir üçgende arkadaşlar hapsolmuş durumda. Rakip şah merkeze doğru yaklaşamıyor. O sol üst köşede dediğimiz e, üçgen içerisinde kalmak durumunda. Şimdi ben yavaş yavaş fillerimin konumu güzel. Şahımı yaklaşıyorum. Şah D iki, şah B beş. Tabii ki e, fillerime bir saldırı gelebilir. O zaman da filimi aynı çaprazdan uzağa atacağım. Şah C üç, şah A dört. A üçteki filime bir saldırı var. Şahla da koruyabilirim ama filimi F sekizde de oynayabilirim.
Şimdi şah B beş. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş rakip şahı köşeye doğru itmem lazım. Şimdi rakip şah burada kalmaya çalışmak istiyor. Yani A dörde kaçmak istiyor mesela. Ne yapacağım ben? Fil B üç hamlesini oynayacağım. Artık şah A dörde de gidemiyor. O kareyi de şahın elinden aldım. Mesela şah C altı. Tabii ki burada hemen şah çekmek iyi olmaz. Çünkü hemen şah çekersem arkadaşlar, tamam bu kareyi bu çaprazı aldım, bu çapraz da kontrol ediliyor gibi duruyor. Ama bakın buradan kaçabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edeceğim. O yüzden şah D dört hamlesi burada güzel bir hamle. Şimdi şah çekmek istiyorum basitçe. Rakip de tabii şah D yedi kaçmak isteyecek. Diyecek ki sen şah çekersen ben yine kaçabilirim. O yüzden yine burada şah çekmeyeceğim. Yine kaçabilir. O yüzden bir tane daha şahımla oynuyorum. Şah E beş. Şimdi filime saldırdı. Filimi çekiyorum C beşe. Örnek bir kareye çektim. Yine şah D yedi geldi. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Zaten artık yandan şah çekebilirim. Fil A dört. Bu çaprazdan şah çektiğimde burayı da şah, şahımla kontrol ettiğim, ettiğim için rakip şah mecburen e, biraz daha kısıtlanmış oldu. Şah D sekiz. Şimdi şah E altı yaklaştım. Bu sefer de arkadaşlar böyle şah çekmek istiyorum ama şah buraya kaçmak istiyor. O zaman ne yaptım? Şah E altı hamlesini oynayarak şah çekmek istediğimi belirtiyorum. Şah C yedi engel oluyor şah çekmeme. Bekliyorum fil B beş. Faydalı bir bekleme hamlesi. Şimdi şah B yedi. Yaklaşıyorum şahımı. Şah B yedi. Artık şah köşeye doğru sıkışıyor. Şah B sekiz. Şimdi fil A altı kritik bir hamle arkadaşlar. Bu hamleyle artık rakip şahı bakın buraya da gelemiyor. A sekize gitmeye zorluyorum. Köşeye gitti. Şimdi arkadaşlar burada taşlarımı koordine etmem lazım. Güzel şekilde konumlandırmam lazım. Özellikle şahımın konumu çok önemli. Burada şah C altı, şah B altıya koyacağım ve çok rahat bir şekilde mat yapacağım. Şah C altı oynadım. Şah B sekiz ve şah B altı. Çünkü neden şahı B altıya koyuyorum? Çünkü arkadaşlar A yedi karesini kontrol etmem gerekiyor. Filimi kullanacağım. Bu sayede ben filimi ne yaptım? Serbestleştirmiş oldum. Siyah filimi. Şah A sekiz. Şimdi artık iki hamlede mat konumuna geldik. Çok basit arkadaşlar. İsteyenler tabii ki videoyu durdurup bulmaya çalışabilir. Fil B yedi şah, şah B sekiz ve fil D altı mat. Evet, bu böyle bir yöntem. Tabii ki e, kritik nokta fillerin yan yana omuz omuza çalışması ve şahımı da onları desteklemek. Şahla da onları desteklediğim zaman köşeye doğru sürüklüyorum ve en son mat yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki pat konumları olabilir. O yüzden bekleme hamleleri yapmak çok önemli arkadaşlar.
Evet, bu videomuzda kale matı, vezir matı ve iki fil matını gördük. Kalan diğer videolarımızda da oyun sonunun yine temellerini görmeye, öğrenmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.